Selamünaleyküm dostlar, merhaba hayvanseverler, canlarım, ciğerlerim, yarenlerim. otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle bir çekiliş düzenleyeceğiz. E, kafadan şunu söyleyeyim ki bu videoyu iyi dinlemeyen e, ki hiç kimseye kazansalar dahi e, çekilişi çekilişten çıkan kuşları vermeyeceğim arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı gösterelim, gösterelim. Çünkü inanın çok büyük emek veriyoruz. Cebimizden para gidiyor. Sponsorların, bize destekçi olan arkadaşların ceplerinden para gidiyor. Ee, size güzel videolar çıkartmak için, size heyecan katmak için. Mesela otuz Ağustos Zafer Bayramı ile alakalı elimde otuz tane kuş var. otuz iki tane kuş var. Toplamda dört tane arkadaşa sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. dört tane arkadaşa çekilişten kuş sahiplendireceğiz. otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle gücüm yetmiyordu. Yani çekilişle alakalı masrafları karşılamak adına gücüm yetmiyordu. Ee, nasıl masraftır? İşte yol parasıdır. Şimdi e, Birol Karalı kanalında genç nüfus çok. Yani e, dinamik bir nüfus var, genç nüfus var. Bu insanlardan, bu gençlerden, bu çocuklardan para, yol parası almamak adına yardıma ihtiyacım vardı. Amerika'dan Ümit Aktura kardeşime mesaj attım, durumu anlattım. O da lafı ikiletmeden yardımcı oldu. Sabaha bir miktar para attı hesabıma. Buradan Birol Karalı olarak Ümit kardeşime çok dua ediyorum. İnşallah Amerika'da tuttuğu her şeyi gökdoğan misali, misali kopartır alır. Allah ona kaza bela vermesin diyorum. Allah onun işlerini güçlerini rast getirsin dileklerimi iletiyorum. Hak Muhammed Ali yardımcısı olsun onun. Hızır yardımcısı olsun onun. İnşallah tuttuğu, yöneldiği bütün işleri Gökdağ'ın Gökdağ'ın pençesi gibi kapar ve e, kazanır arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Ümit'e. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu dinlemezseniz, bu videoyu sonuna kadar dinlemezseniz, e, çekilişten e, çekilişi kazansanız bile hediye kuş sahibi olamazsınız. Ben çok üzülüyorum. Yani e, çok beleşe kaçan gençler var, çok beleşe kaçan insanlar var. Videoyu gördü, çekilişte başlığı gördü. Hemen altına adını soyadını yaz, çekilişe katıl yapıyorlar. Çok yazık ediyorlar, kendilerine yazık ediyorlar. Neden biliyor musunuz? Sadece benim işim görülsün diye değil. Hayatta emek vermeden e, hiçbir şey elde edemezsiniz arkadaşlar. Hayatta emek vermeden hiçbir şey elde edemezsiniz. Lütfen emek verin. Lütfen karşınızdaki insanlara değer verin.
Bundan mütevelli, bundan ötürü şimdi anlatacak, anlatacaklarımı iyi dinleyin. Sonra kuşlarımızı tanıtacağız size. Arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu son yüz yılı çöküştür arkadaşlar. Osmanlı İmparatorluğu'nun son yüz yılı çöküştür. Son yüz yılı gerileme dönemidir. Osmanlı İmparatorluğu gerileme dönemine girdiğinde Atatürk daha dünyada yoktu. Sonrasında Atatürk ve Osmanlı İmparatorluğu'nun vatandaşı olarak işte doğuyor, e, askeri okula katılıyor, paşa oluyor, savaşlara katılıyor. Atatürk'ün son zamanlarında, yani ilerleyen yaşlarında, e, rütbelerinde e, Osmanlı'dan son kalan toprakları, Anadolu topraklarını, bugün yaşadığımız Türk topraklarına yedi tane dünya devleti e, işgal, işgal etmek için giriyorlar. Osmanlı'dan kalan son topraklar için. Atatürk ve silah arkadaşları buna müsaade etmiyorlar arkadaşlar. Çünkü Anadolu topraklarında tecavüz vardı. Anadolu topraklarında cinayet vardı. Anadolu, Anadolu topraklarına işgal vardı. Atatürk ve silah arkadaşları buna müsaade etmiyor ve işte Sakarya Savaşları, Çanakkale Savaşları'yla e, devamında otuz Ağustos Zafer Bayramı, otuz Ağustos'ta kazandığımız büyük zaferle e, düşmanı Türk topraklarından, Anadolu topraklarından püskürtüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bugün çok önemli. Lütfen bayraklarınızı hazırlayın. Bayraklarınızı önceden hazırlayın. Bütün Türkiye'ye, bütün Türkiye'de bir bayrak şöleni yaşatın. Evlerinizden, balkonlarınızdan, iş yerlerinizden bir bayrak şöleni yaşatmanızı istiyorum arkadaşlar. Lütfen karşınıza çıkan reklamları da atlamayın. Bizim de çarkımız dönsün, bizim de işlerimiz görülsün. Lütfen Birol Karalı kanalına destek verin. Arkadaşlar şimdi videolara bakıyorum, YouTube'daki videolara. Ha, hakak yani e, gırgır şamata yapan, küfürlü içerikleri olan, ahlaksız içerikleri, içerikleri olan bir sürü kanal, bir sürü video bizden çok görüntüleniyor, bizden çok izleniyor. Ben buna çok üzülüyorum arkadaşlar. Yani biz burada gerçek anlamda hayvanlara seyislik yapıyoruz, hayvanlarla arkadaşlık yapıyoruz. Ee, emeğimizin karşılığını alamıyoruz arkadaşlar. Binlerce kişi videoyu seyrediyor. Beğeniye bakıyorsun, üç yüz beş yüz beğeni var, alamıyoruz. İnanın param olsun. Yani örnek veriyorum, bir yerden miras kaldı. Bu işi yapmam arkadaşlar. Bir tane bile YouTube'a video atmam. Çünkü emeklerimin karşılığını alamıyorum. Emeklerimizin karşılığını alamıyoruz. Ee, maalesef genç nesil, genç nüfus e, Ahlaksız içerikli, terbiyesiz içerikli videolara yöneliyor. Bizlere kıymet vermiyor. Beğeni yapmayı bile bize lüks, lüks görüyorsunuz. Vallahi de billahi de tillahi de param olsun YouTube'a bir tane bile video atmam. Ee, yani ihtiyacım olmasa YouTube'a video atmam. Ee, hakkınızı helal edin. Bu benim içimden geçenler de. Dediğim gibi lütfen videoyu beğenin. Karşınıza çıkan reklamları seyredin ki biz de güçlenelim arkadaşlar. Yani biz, biz de emeklerimizin karşılığını alalım. Şimdi kuşlarımızı size tanıtma faslına geçiyoruz. Hep birlikte hayırlı seyirler diyorum. Kuşlarıma çevireceğim şimdi e, kamerayı. Dostlar, arkadaşlar, burada otuz iki tane güvercin var. Dediğim gibi en son e, bir çekilişten arkadaş e, çıkmıştı. Fakat o arkadaş kuşları karşılayamadı arkadaşlar. Yani ben diyorum ki kuşları otobüs terminalinden karşılayacak, kuşlarla ilgilenecek insanlar, kuşa ihtiyacı olan insanlar başvursun diyorum çekilişe. Israrla söylüyorum fakat burada da derdimizi anlatamıyoruz. Çünkü çok büyük ayıp oluyor, çok büyük yanlış oluyor. Neden mi? Gerçekten kuşa ihtiyacı olan insanlar, e, insanların hakkına girmiş oluyorsunuz. Arkadaşa çıktı, Niğde'ye çıktı. Diyor ki abi bana beş gün sonra gönder, bir hafta sonra gönder kuşları. Öyle olmaz arkadaşlar. O şekilde olmaz dostlar. Bekletemem ben bu kuşları. Yani burası güvercin oteli değil. Buradan ötürü burada kuşlar çoğaldığı zaman kendi kuşlarım da rahatsızlanıyor. Keyifleri kaçıyor. Dolayısıyla burası güvercin oteli değil arkadaşlar. Şimdi biz e, dediğim gibi arkadaşlar kuşları otobüsten karşılayacak ailesinden izin, ailenizden izin alın. Bakın Birol abi diye bir abi var. İşte böyle bir çekilişi var. Anne baba katılabilir miyim? Otobüste gönderirse otobüsü karşılar mıyız diye izin alın arkadaşlar. Bakın şaka yapmıyorum. Bundan sonra bu tür e, uyarılarımı dikkate almayan arkadaşlara fark edersem kanalda gizleyeceğim. E, kimse kusura bakmasın. Başkalarının hakkına giriyorsunuz. Başkalarının hayallerine giriyorsunuz. Her bir e, kullanıcı hesabından sadece bir yorum atın. İşte adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri. Farklı hesaplardan istediğiniz kadar katılabilirsiniz çekilişe. Açtığınız farklı hesaplardan da kanala abone olmayı unutmayın. Açtığınız farklı hesapların kullanıcı adını ve şifresini unutmayın. Eğer o hesap kazanırsa oradan bana cevap vermeniz gerekiyor. Kuşları yavaştan tekrardan göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi toplamda dört tane arkadaşa sekizer tane kuş vereceğim arkadaşlar. dört kere sekiz otuz iki tane kuş. Bu çekilişte otuz iki tane kuş gidecek arkadaşlar. Bakın işlerinde Tekirdağ makaracıları var, tipler var, baskalar var. Çok güzel posta güvercinleri var. Çilli tipler var.
Bakın Adana kırması var orada bir tane. Burada kariyer var arkadaşlar. Burada sarı Tekirdağ makaracısı var. Orik bangosu var. Çok güzel, çok değişik kuşlar var arkadaşlar. Çoğu da genç alıp bakın burada kuyruğu sepet bir tane kuşumuz var. <clears throat> Ee, Bursa, Bursa oynarı, Bursa oynarı diye tahmin ediyorum. Çok güzel bir kuş. Bakın çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Burada otuz iki tane kuş var. <clears throat> Dediğim gibi çekilişi de tam otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda yapacağım arkadaşlar. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda yapacağım çekilişi de. Şöyle bunlara biraz yem verelim. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Arkadaşlar sağlıkları yerinde, fena değil kuşlarımız. Sabah yemledim daha. Belki yine yerler, kalabalıklar. Hadi bakalım. Hadi. Lütfen arkadaşlar kanala destek mahiyetli, destek amaçlı. Arkadaşlar oradaki kuşumuz benim yere serdiğim bir kuş. Kanadı uğurludur o kuşun. O kuşu görmeyin arkadaşlar. O kuş benimdir. Çekilişte o kuş yok arkadaşlar. Kanala destek mahiyetli Birol Karalı'yı seven arkadaşlar lütfen reklamları atlamasınlar. Bakın size iki tane üç tane değil arkadaşlar, otuz tane kuş atıyoruz çekilişe. Çekiliş heyecanını yaşayın diye. Lütfen niyeti halis olan arkadaşlar çekilişe katılsınlar. Kuşa ihtiyacı olan arkadaşlar çekilişe katılsınlar. Şansınızı denemek amaçlı çekilişe katılmayın beyler. Gerçekten kuşa ihtiyacı olan, kuş sever, güvercin sever, hayvan sever kardeşlerimizin önüne geçiyorsunuz. Yapmayın böyle, yapmayın. Lütfen diyorum ya. Kuşları gönderdiğimde ilgilenecek arkadaşlar çekilişe katılsınlar. Kuşlarımız da susamış. Yani biz de bunları arkadaşlar görüyorsunuz burada yem veriyoruz. Bunlara inanın ben günlerdir mesela bu kuşlarımıza ilaçlı su veriyorum. Ee, vitaminli su veriyorum. Yani kuşlar nasıl olsa kuşlar nasıl olsa buradan gidecek diye Cimrilik yapmıyorum arkadaşlar. Vitaminli su veriyorum. Nihayetinde bunların bit ilaçlarını yaptım. Kaç kere banyo verdim. Bunlar da nihayetinde bir candır, bize emanettir. Biz de bunlara para veriyoruz. Biz de bunlara bakım yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum ya. Kanala abone olmayı unutmayın. Açtığınız yeni hesaplardan kanala abone olmayı unutmayın. sekiz tane kuş göndereceğim arkadaşlar. dört arkadaşımıza sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. Toplamda otuz iki tane kuş ayarladım. otuz iki tane kuş göndereceğiz, hediye edeceğiz. otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle bize bu bereketli, bu güzel toprakları bırakan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün gazilerimize, şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Bütün mücahitlerimizin, bütün vatanseverlerin, ölmüşlerimizin nurları, kabirleri nuru pak olsun, gül bahçesi olsun. Hala yaşamakta olan gazilerimizin, gazilerimizden Allah bin kere razı olsun. Allah onlara huzur versin, afiyet versin. Bu topraklar kıymetli topraklar. Bu toprakları muhafaza etmek çok zor. Çok kanlar döküldü, çok canlar acıdı. Çok baba yiğitler toprağa düştü. Arkadaşlar vatanımızın kıymetini bilelim. Başka Türkiye yok, başka vatan yok. Seçmece değil arkadaşlar. Kuşları seçemezsiniz. Çekilişten çıkan arkadaşa gönlümden, kafamdan oluşturduğum e, grubu koyacağım, göndereceğim. Bakın tiplerin güzelliklerine bakın. Al, tam uçma çağlarındalar. Alacaksınız, kışlayacaksınız bakın. Kuşların güzelliklerine bakın, bakın. Şu mora bakın. otuz Ağustos günü çekilişi sonuçlandırıyorum ve evvelsi günde hemen kuşları ulaştığım arkadaşları tıkır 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 göndereceğim arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kuşları bakıcı olarak kullanmak isteyenler de olabilir. Onlar da çekilişe katılsınlar. Mesela paçasız beslemiyordur ama paçasızlar, paçasızlara çekilişe katılsın. Paçasızlardan mesela bakıcı olarak kullansın bu kuşları. Kuşları uçurmak isteyenler katılabilir. Kuşları e, kazanıp, ya bilmiyorum hangi maksatla katılırsanız katılın arkadaşlar. Kuşlarımız güzel, fena değil.
Herkes Allah'a emanet olsun. Reklamları lütfen atlamayın. Bizim de işimiz görüyorsun. Bakın size iki tane, üç tane değil, otuz tane, otuz iki tane kuş attık çekilişe. Bizim de karşılığımızı, emeğimizin karşılığını verin arkadaşlar. Dostlar çok bir şey istemiyoruz ya. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun arkadaşlar.